Sercan, bak bak resim çekiniyor, gel.
Gülizar Hanım, panel almışsınız. Bunun için aldınız. Bir anlatır mısınız?
Elektrik almak için hem telefonları şarj yapmak için elektrikleri
Ne zaman oldu? Kaç yıl oldu alalı?
2 ay falan oluyor.
Sürekli burada mı yaşıyorsunuz?
Yaylaya gidiyor. Bozant Hamidiye köyüne.
Ne iş yapıyorsunuz siz?
Koyunculuk işte, hayvancılık.
Yani normalde burada yaşıyorsunuz değil mi? Peki burada ne gibi zorluklar çekiyorsunuz? Elektrik olmadığı için.
İşte zorlukları çekiyor bu elektrik şeyinden, ışık olmuyor.
Evet.
O sorundan.
Çocuklar okula gidiyor mu?
Gidiyor.
Onlar nasıl ders çalışıyor? Elektrik olmuyor akşamları.
İşte motorumuzdan aküden alıyorduk. Bunu şey yaptılar, bildirdiler.
Evet.
Biz de aldık. Güneş doğdu mu aşağısıya kadar 5 saat sürüyor.
Hayatınızı kolaylaştırdı mı peki? Neleri kolaylaştırdı?
Işığı kolay, ışık yanıyor da işte tez kesiliyor. Daha var mutlaka bu şeyde, panelde.
Yolda Kırıkkale'ye mi gitmiş?
Bunlar niye kırıldı?
Kadro yiyecek.